Sarı Tülpan. Yazan Numan Çelebi Cihan. İlk baarde müjdeledin sarı tülpan, Bari böyle solmasaydın eç bir zaman. Güzel yosma goncen ile endamını Er gün sever, öper edim sayğılarman! Gönlümizni hoşlandırdın sarı tülpan. Men de seni elden, yelden qızğanaman, Uzaqlardan, kökten cere ziya serpen Küneşlerin, yıldızların közü yaman... Sarı tülpan, bağçamızı şenlendirdin, Pek az zaman qınq ruhum eglendirdin. Yarın sen de qırılacaq, öleceksiñ... Öleceksen bu cihanğa neçün keldin?!